Ve Zehra Düzmen geldi.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Aynı zamanda Dönü İskenderoğlu da canlı yayında galiba.
Evet hocam. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Allah razı olsun. Merhaba. Dönü hocam, şimdi arkadaşımız Zehra Hanım'la önce bir sohbeti başlatalım ve sonra size ricada bulunuruz kanallık için.
Tamam hocam. Tamam.
Zehra Hanım, neler söylemek istersiniz? Zehra Hanım, sizin için ne yapabiliriz?
Merhaba hocam. Hocam benim de şöyle bir sorunum var. Hani doktorlara gidiyorum, herhangi bir şey çıkmıyor. Hani böyle kalçamda, kuyruk sokumumda böyle değişik bir ağrılar var oturduğum zaman. Acaba diyorum negatif bir enerji mi oluyor diye.
Çekmiyor.
Böyle şey eğitimler falan da aldım biraz ama kullanamıyorum. Biyoenerji gibi böyle eğitimler falan da aldım. Tam kullanamıyorum işte.
Sayın Hocam, bizim eğitimimizi almadıysanız öbür eğitimlerin hepsi o zaman eğitim aldım demeyin Sayın Hocam.
Yok. Evet, sizden almadım. Şey Ahmet Tanrıverdi beyefendiye başladım yeni.
İsim söylemeyin, isim söylemeyin, isim söylemeyin,
Pardon. Sizden almış o da galiba. Sizin talebiniz o da.
İsim söylemeyin,
Tamam hocam.
İsim kullanmayınız.
Evet.
Yani bizim eğitimimizi Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili eğitimini almamışsınız. Değil mi?
Yo, onu almadım ama yeni bir eğitime yazıldı.
Ama başkasının ismini söylemeyin.
Sizden almış o da. İşte diyorum ya farklı daha yeni buldum güzel bir şey yani.
Tamam. Sayın Hocam, bizim eğitimimizi almadıysanız hiç başka eğitimden söz etmeyin, eğitim aldım demeyin.
Evet. Evet. Kullanamadım zaten.
Aldığınız
Kullanamadım.
eğitim değil ki onlar.
Evet.
Ve bir de yok kötü enerjiymiş, bilmem neymiş, böyle bir şey de yok.
Evet.
Peki Sayın Hocam, siz şu anda sert zemine oturabilir misiniz, oturamaz mısınız?
Hocam en fazla bir yerde 10 dakika oturabiliyorum. Fazla oturamıyorum. Hemen ağrı geliyor ama doktorda bir şey çıkmıyor.
Tamam. Yani şimdi mesela evinizin sert zemininde, betonunda kuyruk sokumunuzun üstüne oturursanız ağrısı olur mu, olmaz mı?
Oluyor.
Hemen şimdi hemen test edelim.
Evet.
Hemen test edelim. Gidin şöyle sert bir yerde oturun bakalım ağrısı ne derece olacak? En sert yer böyle beton gibi bir yer olsun.
Tamam. Tamam.
Betonda ağrı hissetmedim hocam.
Siz canlı yayına katılır katılmaz daha biz hiçbir şey yapmadan şifalanmışsınız. Hepsi bu kadar. Benimle konuşmanız bile şifaya vesile olmam için yetmiş artmış bile.
Evet hocam ya sizi çok seviyorum. Takip ediyorum yayınlarınızı bazen izliyorum.
Sayın hocam, kendinizi boşu boşuna kandırmayın. Böyle hani eğitim aldım, başka eğitimler aldım diyorsunuz ya, boşu boşuna kandırmışsınız.
Evet,
İşte o kadar paranız gitti, o kadar zamanınız gitti.
evet, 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 evet,
Kuyruk sokumunuzun şifasına vesile olamamışsınız. Daha benimle konuşmanız bile yetti bana.
evet, evet hocam.
Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Bu video kalsın mı yoksa silinsin mi?
Kalsın hocam. Fark etmiyor.
Tamam, çünkü şimdi Döne hocamla da canlı yayına devam edeceğiz.
Tamam.
Eğer silinsin derseniz hemen bunu kapatırım. Döne hocamla yeniden başlatırız ama kalsın diyorsanız Döne hocamla devam edeceğiz.
Tamam. Yok hocam, sorun değil benim için.
Tamam. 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 Şifa oldu size. Hepsi bu kadar.
Evet, sağ olun. Görüşürüz hocam. Nasıl çıkacağım?
Uğurlar olsun. Hemen şu çarpı işaretine basın.
Tamam.
Sonra tekrar girersiniz canlı yayına. Evet. Parmağımın olduğu yerde çarpı işareti. Döne hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Vallahi mucizelerle doluyuz. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Ay ötesiyim.
Ay ötesiyiz. Değerli dostlarımız, Döne hocam bizim galiba Kahramanmaraş'tan eğitmenimiz, doğru mu?
Hocam önce Van Erciş'teydim. Sonra Adana'ya taşındım. Şimdi depremden dolayı da Sarıçam'a taşındım. İnternet sıkıntılarımız çok.
İnşallah hepsi çözülür Sayın Hocam. Sizin adınız Döne Hanım mı, Dilek Hanım mı?
Döne İskenderoğlu. Dilek diye de iki ismim var.
Tamam. Döne Hanım diyelim.
Neyse.
Döne Hanım, bize kanallık yapmanızı rica edeceğiz. Olur mu?
Olur hocam ama çok heyecanlıyım.
Daha iyi. Zaten insanda heyecan olmazsa insan ölür gider ki. Yani kalp atışlarımız neyle? Heyecanla. Hiç heyecan olmazsa kalp atışlarımız bile durur. Hayat heyecanla güzel.
O zaman heyecana devam diyelim.
Böyle. Evet, heyecana devam. Lütfen gözünüzü kapatınız. Ben ekrana bir şey yazacağım. Ekrana bakmayınız. Hala yazıyorum, bitmedi.
Sayın Hocam, ekrana ben bir şey yazdım. Lütfen ekrana hiç bakmayın. Ve tamam.
Hocam bakmıyorum.
Gözünüzün önüne gelen görüntüleri bize aktarınız.
Hocam sabahın doğuşu gibi diyeceğim. Gece değil de sabahın güneşin doğuşu diyeceğim. Hem aya benziyor hem güneşe diyeceğim. Gökyüzünde bir ışık var.
Sizi dinliyoruz Sayın Hocam. Bele bele.
Hocam ışık böyle ışık nura benziyor diyeceğim. Yani bembeyaz. Güneş iki ışığın arasında kalmış ama net değil. Sanki doğmak için bir yer arıyor. Altta da Kıbrıs'a benzer ama Kıbrıs'a benzer bir harita şeklinde bir şey var.
Sizi can kulağıyla dinliyoruz.
Gökyüzünde yıldızlar var hocam ama yıldızlar, gökyüzü ışık. Ay da görüyorum. Ağaçların dalları var. Çok da heyecanlıyım, karıştırırım diye de korkuyorum hocam. Ama bana gelen orada böyle bir eski zaman, çok eski zaman.
Çok güzel anlatıyorsunuz. Vallahi çok güzel anlatıyorsunuz. Bir ışık doğuyor ve Kıbrıs'ı, yavru vatanı görüyorsunuz. Ve bakalım başka neler göreceksiniz. <clears throat>
Hocam eski zamanın böyle nasıl desem, böyle bir düzlük bir toprak alan var, yeşillik böyle. Ama tohumlar yeşermemiş. Sanki bir güneşten ya da aydan böyle bir tohumlar atılmış oralara.
Çok güzel anlatıyorsunuz. Lütfen devam ediniz.
Bu düz alandaki şeyler çıkmamış ama parlıyorlar. Bazı yerlerde yeşillikler var, bazı yerde yumurta, yumurta diyeceğim, yumurtalar bekliyor diyeceğim yani. Sadece bir şimşeğin çakmasına bağlı her şey.
Ne görüyorsanız işte böyle anlatın.
Bilmiyorum hocam ama ayla güneş sırt sırta verdi burada.
Çok güzel ifade ediyor. Anlayamadım.
Ayla güneş birleşip sırt sırta verdi böyle. Ayın gözünden de güneşin gözünden de yaşlar akıyor hocam. Sanki bu yumurtacıkların üzerine üzerine damladı böyle tohumların. Topraktan hızla böyle bir hızla ama çok hızla. Bir çınar diyeceğim, çınar ağacı. Biraz da canavara benzeyen bir çınar doğdu böyle. Çınar. Gökyüzüne açılıyor böyle.
Ay ve güneş ağladı, gözyaşları toprağa düştü, o tohum çınara dönüştü, doğru mu?
Evet hocam, evet tohumcukların üzerine düşüyor o yaşlar. Böyle yağmur yağar gibi. Sanki o tohumlar yeşersin, büyüsün.
Yeterli.
Hocam bu dallardan da sular damlayarak o tohumların açılmasına neden oldu.
Lütfen gözünüzü açın.
Hepsi ışık şeklinde.
Son tekrar ediniz lütfen cümlenizi. Tamam Sayın Hocam, gözünüzü açınız. Döne Hocam, gözünüzü açınız lütfen. Elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Bize çok güzel kanallık ettiniz Sayın Hocam.
Hocam bilmiyorum ne olduğunu ama <laughs> çok heyecanlıyım o kadar.
Şunu söyledim ben. Hani az önce bir arkadaşımız canlı yayındaydı sizinle beraber. Kuyruk sokumu sıkıntısı daha bizimle konuşurken şifalandı ya.
Evet, kesik geldiği için pek anlamamıştım. Evet.
Ben de ekrana yazdım. Az önceki arkadaşımızın kuyruk sokumu problemi nasıl yok oldu? İşte aydan ve güneşten gelen gözyaşlarıyla toprağı, tohumu çınara dönüştürmesiyle gerçekleşti. Sayın Hocam, elinize yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Döne Hocam, bizim eğitimlerimizi
Sizden de efendim.
sizden almak isterlerse telefon numaranızı vermek ister misiniz?
Evet hocam. Olur hocam.
Yani
Tabii.
eşiniz, aileniz telefon numaranı niye verdin derler mi sonra?
Yok hocam, niye desinler ki? Zaten Allah sizden razı olsun. Bu kapıyı bize açtınız. Önce Allah sonra siz. Biz hanımlar evlerimizde para kazanıyoruz. Bunda daha güzel, memnun olmaları lazım. Ailemize katkı oluyoruz. Sizin gibi bilgeden bizler de bilgi olmaya çalışıyoruz. Acizane.
Estağfurullah, baş tacısınız. Valla ben sizden bilgi alıyorum Sayın Hocam. İşte az önceki kanallığınızla değerli dostlar, böyledir. İnsan aklı bilgiye ulaşmakta çok yetersiz. Ruhumuz bilginin tamamına ulaşır. İşte az önce arkadaşımız gözünü kapattığında, kanallık yaptığında bilgiye ruhuyla ulaştı. Ruh okyanusun tamamına ulaşır. Akıl okyanustaki bir tek damlaya ancak alışır. Ancak ulaşır. Sayın Hocam lütfen söyleyiniz. Değerli dostlarımız, eğitimlerimizi Done İskenderoğlu hocamızdan almak isterseniz numarasını dinleyiniz. Lütfen söyleyiniz.
Ama <laughs> hocam ben unuttum heyecandan.
Ha.
0530 268 0530 hocam.
Bir daha. Evet.
268 52 13.
0530 268 52 13.
52 13 hocam, evet.
Beley beley. Elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Sizin de hocam.
Selamlar, saygılar diyorum hocam.
Allah'a emanet olun hocam.
Siz de amin.